Merhaba sevgili balıklar, yükselen burcu balık olan dostlar, on iki on sekiz Ağustos haftasındayız. Evet, bu hafta gerçekten e, enteresan bir hafta yaşayacağız. Engeller, blokajlar, kısıtlamalar, biraz çaresizlikler, ya, yavaş, zaman yavaş. Hayat bizi biraz durduruyor, düşündürüyor, aklımızı karıştırıyor ve bu hafta sizi etkileyecek. Çünkü değişken grup bir burçsunuz. Sadece kişinize ya da burcunuza özel söylemiyorum bu arada bunu. on iki on sekiz Ağustos haftası hem geçmişe bizi götürecek, biraz nostalji yaşatacak ama aynı zamanda e, durduracak biraz, düşündürecek. Acele karar ya da ani kararlar almamamız gerekiyor. Evet, bir şeyler bizi dürtüyor böyle bir. Mars, Jüpiter İkizler Burcu'nda değişken grup burçların çok etki aldığı bir e, zaman dilimi yaşıyoruz. Gerçekten sizin için de, yani balıklar da bir değişken grup burç olduğu için Ee, sabırsızlar, kararsızlar. Özellikle mesela burası bu hafta tetikleniyor. Çarşamba, Perşembe, Mars, Jüpiter kavuşumu var. Ee, Mars, Satürn e, ve Mars, Jüpiter, Satürn kareleri bu hafta yaşanacak. Perşembe günü ayın on dördü on beşi çok güçlü etki alınıyor. Ve sizin için özellikle bu iki gün tüm yaşam alanınızı ilgilendiren alanlarda ani, keskin geri dönüş gidişler olabilir. Özellikle on ve yirmi dereceler, on ve yirmi derecelerde Balık burcunda güneşiniz ya da yükseleniniz varsa on ve yirmi derece arasında tabii ki etki alırsınız. Nereden etki alırsınız efendim? Ee, öncelikle Satürn burcunuzda. Jüpiter, Mars e, ailevi konuları, aile içine işaret ediyor. Efendim burada Venüs var. E, Venüs ilişkilerinizi işaret ediyor ve bu iki gün ayda hayatınızın tümünü ilgilendiren yerleri tetikleyecek. Balık burçları için çok önemli bir geçiş zamanı. Ya bir seyahate götürür mesela. E, belli bir yaş grubu, mesela diyelim ki kırk beş yaş üstü, böyle desek daha doğru olur. E, elli yaş üstü için çok da zorlayıcı olmaz diye düşünüyorum. Biraz daha alt yaş grupları, işte yirmili, otuzlu yaşlar, mesleki alanda zorluk yaşayabilirsiniz. Ani e, işle ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Çarşamba, Perşembe günü sert etkiler var. Tartışma, münakaşa e, gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunları yapmamaya çalışın çarşamba ve perşembe günü. Ve bu hafta bizim e, düşünce gezegenimiz Merkür yine on beşinin akşamı Başak Burcu'ndan Aslan Burcu'na geçiş yapacak ve Ağustos sonuna kadar burada kalacak. Ve yeni ayda iş alanınızda doğdu. İş, sağlık ki sağlık da çok önemli burada. Kendi sağlığınız, aile üyelerinin sağlığı, akrabalar olabilir. Ee, Merkür burada retrosa devam edeceğine göre eski iş, eski günlük hayat, işte eskiden yaptığınız Bir işe geri dönmek, beslenme olabilir, spor olabilir, evcil hayvanlar olabilir. Günlük yaşamınızı özellikle etkileyecek alanlarda e, sizi güçlü şekilde etkileyecektir. Merkür'ün bu alanda gerilemeye devam etmesi. Bu arada otuzuna kadar Merkür burada retrosa devam edecek. Ondan sonra normal haline geçecek efendim. Ve bu hafta başlarken pazartesi ve salı günü e, Ay Akrep Burcu'nda gökyüzü destekliyor. Su elementinde uzak hedefler, seyahatler, yolculuklar gibi alanınızda e, ilerleyecek ve bazı böyle e, girişimler olabilir, işte başvurular olabilir, yapabilirsiniz bu arada. Ayın ışığı bu hafta çünkü büyümeye devam edecek. Seyahat planları, işte pasaporttur, vizedir. Bu arada okul projeleri, eğitim projeleri bu, burada yine gündemde olacak. Akademik konular, işte üniversite, yüksek okullar, lisans gibi durumlar, e, belki yurt dışı ile ilgili e, önemli gündemler söz konusu olabilir haftanın ilk iki günü. E, bu arada tabii kesinlikle ticaretle uğraşan bir balıksanız ticari konuları yürütmek, bağlantılar kurmak için de bence desteklenebilir. Haftanın ortasına geldiğimizde evet önemli dedik ki on dördü on beşi Ay Yay burcunda hayatınızın tümünü ilgilendiren işteki konular gündeminize dikkat edin. En başta zaten bunu söyledim. E, Cuma gününden itibaren Ay Oğlak burcuna geçer. Cuma ve cumartesi günü sizin biraz daha sosyalleştiğiniz, belki orada biraz daha ciddi, belki biraz daha resmi konu e, ve durumları görüşür, konuşur ya da duyarsınız. Çünkü Merkür, unutmayalım ki Aslan Burcu'nda e, kendini göstermek ister. Öyle laflar çıkar, öyle sözler duyulur, öyle sözler verilir ki tutulmayabilir. Onlara da dikkat edin efendim. Herkes ne konuştuğunu, nasıl adım attığını, nereye bastığını bilmeyecek. Bilmediği için de çam devirecek. Onlar da duyulacak gibi duruyor. Şimdi çünkü Plüton'un bir alan burası. E, Plüto ayın on sekizi, on dokuzu e, Kova burcunda dolunay enerjileri ki ayın on dördünden itibaren bunu hissedeceğiz zaten. Şimdi Kova burcundaki dolunay duyulur dedim ya arka planda. E, gerçekten krizleri böyle ya da çok büyük düğümleri çözecek olaylar ifşa olabilir, duyulabilir. E, duyacaksınız sevgili balıklar. Önemli şeyler duyacak, öğreneceksiniz. Kova burcundaki dolunay on ikinci evinizde. Büyük bir aydınlanma da yaşatır bu arada. Sıçrayış yaşatır. Kova e, gelecekle çok ilgili bir burç. Geleceği öngörmek, gelecekle ilgili hedeflerinizi değiştirmek yolunda da bazı gelişmeler getirecek diyebilirim efendim. E, ve bu eğer çalışan bir balıksanız mesela iş hayatınızı etkiler. E, öyle söyleyebiliriz. Yaşam yerinizi etkiler. E, ve en çok da yılın, aslında bu yılın <coughs> Para dinamiklerinizi, para akışınızı etkiler. Öyle söyleyebiliriz. Doğum haritanızla ilgili, doğum haritanıza bir e, bakılması gerekebilir. Satürn burcunuzda. Satürn balıkta olduğu için de e, mesela Satürn burcunda ilerlerken mesela neler yaptırır? Hayatı engelletir ama sorumluluk aldırır. Mesela böyle bir yeni sorumluluk aldırabilir size. Evlenebilir insan, ayrılabilir, şirket kurabilir, ev alabilir veya hayatı sorumluluklar adına başka yönlere götürebilir. Gerçekten çok önemli bir hafta. Bakalım neler olacak. Hoşça kalın.